Arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> 11 Kasım Çarşamba ABD Gulfstream Park West yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. İlk koşu 21.33'te başlıyor. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir sprint koşu. Koşuda ekranda gördüğünüz gibi 15 isim start alacak gözüküyor. Koşu yorumlarına geçmeden önce yurt dışında devamlı verdiğim yerdeki sadece 3 yarış çıkmış. 3, 7, 8, yani bizdeki 1, 5 ve 6. koşular. İlave olarak Jason Blevitz var, yarış analisti. Bu vatandaşın bugüne ait, yani bu programa ait koşu yorumlarını burada vereyim seçenek olarak. İhtiyaç duyan arkadaş videonun burasına gelip koşulara tekrar bakabilir. Üçüncü yarış bizim birinci ayağımız oluyor. 8. yarışta bizim altılı ganyanın son ayağı. Bu vatandaşın seçmiş olduğu sıralama böyle. İlk ayakta, yani birinci ayakta 2, 10, 1 ve 3 sıralamasıyla değerlendirmiş. Ben zaman zaman, daha doğrusu çoğu zaman yurt dışı sitelerindeki böyle birkaç tane vatandaşın yorumlarından da istifade ediyorum. Bunu paylaşmak istedim. İlk koşu 2 numaralı Cookie Cove, ilk yer vermek istediğim isim Paco Lopez'le start alacak. 2 numaralı Cookie Cove son startında 1100 metre, 1000 metre çim pistte, bu kumdan, çimden kuma alınan yarış anlamına geliyor arkadaşlar. Kum pistte burun farkıyla ikinci olan bir isim 2 numaralı Cookie Cove. Cookie Cove'dan sonra aynı koşuda üçüncü olan, at başı üçüncü olan Katniss Khan var, 10 numaralı. Pardon, 10 numaralı Crazy Beast var. O da at başı Katniss Khan'la at başı üçüncü oldular. Yarım boy farkla. 2 numaralı Classy Beat ve 6 numaralı Katniss Khan. Şurada gördüğünüz gibi Classy Beast ile at başı olan isim aynı koşuda. Daha sonra Michael Vasquez ile start alacak olan More Diamonds var. İsimler arasında bir de 3 numaralı Queen Abario Hector Berrios'la start alacak. Ve son olarak da 1 numaralı Dinner at Five'ı Edgar Prado ile start alacak olan önerebilirim. Bu koşunun yurt dışı bahis sıralamasına baktığımızda 10 numaralı Classy Beast 2.75, Cookie Cove 3.75, Queen Abario 5.50, More Diamonds 9, Bello Biondo 11, Dinner at 5 13, Lonesome Palm 13, Katniss Khan 15, Dancing with Jimmy Beep 15, Royal Jewel, Grand Diamond, Shell Beach Party, Capaline, Degrees of Freedom ve Flying Sofia sıralamasıyla ekranda gördüğünüz şekilde yer alıyor.
Geldik günün ikinci ayağına. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. 1400 metre kum pistte maiden satış koşusu. Altılı ganyan arkadaşlar 21.33'te başlıyor. Tekrar hatırlatayım. Burada da arkadaşlar çok öne çıkan bir isim olmamakla birlikte 3 numaralı Shiny Empire bir miktar öne çıkıyor. 3 numaralı Shiny Empire, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Son startında 1400 metre kum pistte ıslak zeminde ikinci olmuş burun farkıyla. 2 numaralı Great Charlotte var tuttuğum isimler arasında Edgar Zayas'la start alacak olan. O da ikinci olmuş ilk startında kariyerindeki 1200 metre kum pistte. Son olarak da Paco Lopez'le start alacak olan Vegas Weekend, o da 1200 metre kum pistte ikinci olan bir isim. Bu üç isim 3, 2 ve 4 bu ayak için yeterli gözüküyor. Örneğin o ilk başta verdiğim tabloda da ikinci ayağa denk gelen burası oluyor. Şurası. Vatandaşın tuttuğu isimlerde 3, 4, 1, 2 gibi bir örnekleme yapmak istedim burada. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Altılı ganyanın 3. ayağı arkadaşlar biraz karışık geldi. İşin içinden çıkamadım açıkçası. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte bir maiden satış koşusu. Koşudaki atların performansları son derece kötü. Öne çıkan bir isim yok. Burayı haş yapmanızı öneriyorum. Gene de bir sıralama vermek gerekirse 6 numaralı Himmelstein kariyerinde ilk kez start alacak Miguel Vasquez'le. 1 numaralı Zamit Edgar Zayas'la start alıyor. 5 numaralı Trini John, 7 numaralı Tom Phelan ve 4 numaralı Moon Walking tuttuğum isimler. Ama bu iki isim kalıyor. Kariyerinde ilk kez bir kez start almış olan Bishton var ve 2 numaralı Marcos Menendez'le start alacak olan Tiverli kendi yavrusu var, Fist. Bunları da yazıp bu ayağı kapatabilirsiniz diye tavsiye ediyorum. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte, dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir satış koşusu. 11 isim start alıyor koşuda gördüğünüz gibi. Burada 10 numaralı Hera ilk yer vermek istediğim isim. 10 numaralı Hera Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. Kantaros yavrusu 82 handikap puanına sahip bir isim. 8 numaralı Looking Like a Queen var. Michael Vasquez'le start alacak olan bir isim. 11 numaralı Stephanie On Fleek Edgar Zayas'la start alıyor.
2 numaralı Seeking Revenge var. Alberto Burgos'la start alacak olan bir isim. Son startında 1700 metre çim pistte bir boydan biraz fazla bir farkla ikinciliği var. 1 numaralı Classy Woman Semi Camacho ile start alıyor. 6 numaralı Baby Bell yazılabilir Luca Panici ile son startında biraz düşük seviyede 12.500 liralık dolarlık bir satış koşusunu kazanmış. Yaklaşık 2 boy farkla 1.36-36 derecesiyle 1600 metre çim pistte. Eğer koşu kuma alınırsa start alacak olan Yes Factor var burada 7 numaralı. Böyle bir durum gerçekleşirse bu ismi de yer vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı arkadaşlar 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1670 metre kum pistte bir satış koşusu. An itibariyle %51 AGF oranına ulaşmış olan Street Trust var. Tek olabilir gibi gözüküyor. Başka da öne çıkan bir isim ben göremedim arkadaşlar. Burada Street Trust'ı tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis sıralaması 2 numaralı Street Trust var. 2 Nako Papa, 4.33 Dexter Road, 5 Long Grey Line, 8 Tonoto, 17 Halcon, 26 Tati, 34 lirayla sıralama bu şekilde. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. 1700 metre çim pistte 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden satış koşusu. Burada da arkadaşlar Todd Pletcher antrenesindeki an itibariyle %58 AGF oranına ulaşmış olan Edgar Zayas'la start alacak olan 1 numaralı Size the Hay öne çıkıyor. Rakip olarak da burada 7 numaralı Sweet Gigant'ı önerebilirim. 1 numaralı Size the Hay tuttuğum isim. Bunu da tek yazabilirsiniz gibi düşünüyorum. Tabii sizin kendi çalışmalarınızda ilave edeceğiniz hususlar da olabilir. Bu koşunun yurt dışı bahis oranları Size the Hay 2.10, Sweet Gigant 3.75, Kuy 6, Machi 2, 11, Optimistic, Kidley, In for the Love, Prospect Project, All Star Runner, Ultra Confident ve Future Prince sıralamasıyla ekranda gördüğünüz şekilde yer alıyor. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bunlar sadece benim tahminlerim. %100 garanti kimse veremez. Sadece size yol göstermek adına yorum yapıp videoyu hazırlıyorum ve internete koyuyorum YouTube'a. İlk koşu 2 numaralı Cookie Cove, 10 numaralı Classic Beast, 6 numaralı Katniss Khan, 7 numaralı More Diamonds, 3 numaralı Queen Abore ve 1 numaralı Dinner at 5 var sıralamada. İkinci ayak bir maiden koşu. 3 isim 3-2-4 sıralamada bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Bu koşu biraz karışık. Haş yapmak istedim. Yani haş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sıralamada şu şekilde. Bir sonraki koşu bir satış koşusu. 10 numaralı Hera, 8 numaralı Looking Like a Queen öne çıkıyor. 11 numaralı Stephen On Fleek, 2 numaralı Seeking Revenge, 1 numaralı Classy Woman, 6 numaralı Baby Bell var. 7 numaralı Yes Factor koşu kuma alınırsa start alacak. Bir kez daha hatırlatayım. 5. koşu 2 numaralı Street Trust'ı tek atabilirsiniz alternatif. Son ayakta da Size the H'ye tek atabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar tabii bu benim tahminim sadece. Siz de çalışın. Diğer arkadaşların yorumlarından da istifadeyle bu isimlerden birini tek bırakıp diğerinin yanına at yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Yorumlarım böyle. Eğer abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Yarınki yabancı yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.